Merhaba arkadaşlar, bir arıcılık videosunda daha sizlerle beraberiz. Bugün Şubat ayı içinde yapılacak olan işlerden biraz bahsedelim ve aynı zamanda genel gidişatla ilgili arılık yönetimiyle alakalı birkaç husus var, onu bahsedelim. Arkadaşlar, öncelikle bahsetmemiz gereken en önemli şeylerden bir tanesi ılıman iklim kuşağında, ılıman iklim özellikleri gösteren bölgelerde deniz kenarına yakın ve Akdeniz, Ege sahil iklimi, Karadeniz sahil iklimi gibi ılıman iklim bölgelerinde Şubat ayında havalar yavaş yavaş ısınmaya başlıyor. Özellikle yirmi altı Şubat'tan itibaren havaların daha da artarak ısınması bekleniyor. Bu dönemde yapacağımız en iyi, en önemli durumlardan bir tanesi kovanların hazırlanması. Yani ilkbaharda kullanacağımız kovanların hazırlanması, ikincisi çerçevelerin hazırlanması ve arı, arıların durumlarının hazırlanması. Kovan hazırlama işinde en önemli olan şeylerden bir tanesi bu dönemde kışın e, yağmurlu ve soğuk iklimden, yani nemden dolayı e, boş kovanların içinin tamamen temizlenmesi gerekiyor. Temizlenip e, kenara e, biriktirilmesi gerekiyor ki ilkbaharda bunlara biz e, arı bölüp e, çoğaltabilelim ve kıştan çıkacak olan arıları bunlara aktarma fırsatı bulabilelim. Ayrıca e, kıyıda köşede kalmış olan gerek jüt üstünde gerek de e, ağaç altında veya tahta e, ızgaralar üstünde kalmış olan kovanlarımızın kışın en önemli e, içinin e, pislenme ya da kirlenme sebeplerden bir tanesi bunlara örümceklerin ya da e, yabani arıların yuva yapması. Bunlardan tamamen arındırmamız gerekiyor. İkincisi e, içindeki nemden dolayı gerek e, ağaç altında ormanlık arazilere yakın bölgelerde gerekse deniz kenarına yakın bölgelerde kalmış olan kalmasından dolayı ya da yağmur sızma, sızıntılarından dolayı içindeki küflü alanların temizlenmesi ve bunların kurumaya bırakılması gerekiyor. İçini komple e, e, temizleyebiliyorsak pürmüzle, temizleyemiyorsak yani e, propolissiz olan kovanları, içinde propolis olmayan kovanları pürmüzle, propolisli olan kovanları da kazıyarak bunları temizleyerek e, bunları e, kurumaya bırakmamız gerekiyor. Güneşte kuruyacak şekilde ayarlamamız gerekiyor ki e, bunların e, içine e, fazla bir miktarda özellikle ilkbahar döneminde aşırı bir e, arının propolise e, çalışıp bunları içini temizlemeye e, uğraşmasın diye, yani arı bakımına harcasın diye. Kaldı ki erken ilkbaharda eğer kirli kovanlara aktaracak olursak arılar e, özellikle mezarlık servilerinden e, ya da cam macunu gibi e, bölgelerden, yani propolis yoğunluğu, propolis bulma imkanı az olduğu için, e, imkanı kısıtlı olduğu için soğuk bölgelerde, e, özellikle sonbaharda ve ilkbaharın erken dönemlerinde kovan değişimlerinde arının propolise ihtiyacı oluyor. Aynı zamanda bu propolisle birlikte e, doğrudan petek içlerinde temizlemesi gerektiğinden dolayı gerek e, peteklerin küflü alanlarının e, arının kesip e, kesilmeyecek böyle eski petekleri arının kesip bizim müdahale e, edemediklerimizi e, eğer e, kesemeyeceği varsa da içini temizlemesi için propolise ihtiyaç oluyor. Biz kovan değişimleri yaptığımız zaman arının yoğun bir propolis ihtiyacı oluyor. Havanın soğuk dönemlerine denk gelirse özellikle e, Şubat sonu Mart e, ayında, yani Nisan girmeden, bu durumda arı propolis getiremeyeceği için dolayısıyla bulabileceği e, nerede varsa e, propolis, cam macunu, asfalt vesaire gündüz e, sıcaklarında bunları taşıma eğiliminde olabiliyor. Aynı sonbaharda olduğu gibi. Ilıman iklim nemli bölge e, kuşaklarında, ılıman iklim kuşağı nemli bölgelerde özellikle kovan değişimlerinden sonra ister yaz olsun ister kış olsun arıların e, propolis getirme e, yoğunluğu artacağı için, propolis getirme ihtiyacı olacağı için, yani e, kovanın içini, içindeki e, mantar bakımından küflü olan bölgeleri ve mantar olan, bakteri olan bölgeleri arının propolisle temizleme ihtiyacı, cilalama ihtiyacı olacağından dolayı yoğun şekilde, dolayısıyla arıların bu soğuk dönemlerde, nemli dönemlerde mezarlık selvilerinden siyah propolis getirme ihtimali artıyor. Özellikle kovan içinde siyah propolis görürseniz ya da siyah e, e, propolise benzer şeyler görürseniz arkadaşlar, bunların e, zift ya da e, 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 başka bir ürün, işte katran falan olduğunu düşünebilirsiniz. Bu genellikle e, mezarlık selvilerinden, arıların mezarlık selvilerinden topladığı propolisten kaynaklanmakta. Özellikle bu dönemde mezarlık, e, o dönemlerde mezarlık selvilerinden siyah propolis geliyor ve bu siyah propolis diğer propolis e, türlerine göre daha e, bakteri ve mantar önleyiciliği yüksek olan, değerleri yüksek olan, e, yani e, meşe gibi düşünün, daha e, kalitesi yüksek olan e, ürünler. Dolayısıyla bu kovan içinde siyah gördüğünüz e, propolisleri zamk ya da işte asfalt ya da e, e, katran zannedip bunları kazıyıp ya da yakmayınız. E, dışarıya atma e, durumlarına e, girmeyin. Çünkü arı bu dönemde o propolise ihtiyacı var. Buna dikkat etmemiz lazım.
Aynı zamanda gelelim çerçevelere. Arkadaşlar kovan içinde özellikle Şubat ayından itibaren eğer kovan değişimi gündüz on sekiz yirmi derecelik bir sıcaklığa bulduğu zaman on beş derecenin üstünde çalışabileceğimiz arının polen getirebileceği bir sıcaklığa bulduğu zaman kovan değişimlerini yapmamız gerekiyor. Neden? Çünkü burada amaçladığımız bir kışın kovanların gerek arının pisliğiyle içeride yani gerek polen yediği gerek normal pisliği dışkısı kovanların içine ya da kovan giriş köşelerine bulaşmış olabiliyor. Özellikle ön tarafı ızgaralı olan kovanlarda bu ızgarayla kovanın arasına bunlar bir, bu pislikler birikebiliyor. Bunlar aynı zamanda mantar ve küf kaynağı, aynı zamanda bakteri virüs kaynağı. Bunların da temizlenmesi gerekiyor. Özellikle arı kışın e, salkımın salkımdan düşen ya da yaşlılıktan dolayı ya da aç bırakılması sonucu kovan dibine düşen arıları o soğukta kovan içi sıcak olduğu için bir an önce dışarıya atmaya çalışıyor. Kovan girişi ızgaralı olan, tek arı girecek kadar yani e, yan yana olan e, örnek veriyorum Apimaya ya da Bursa tipi kovan gibi ya da işte İzmir taban gibi bunların girişleri gibi düşünün. E, kovanların genel itibariyle söylüyorum. Yani önü tamamen açık olmayan işte iki santim civarında ya da daha fazla açık olmayan kovanlarda salkımdan düşen her arıyı içerideki arılar dışarıya atmak için aşağıya iniyorlar. Aşağıya indikleri zaman soğuk bölgeye bunları kovan dışına atabilmek için belli bir güç sarf ediyorlar. Zaten kovan e, salkımın en dışındaki arılar bu hareketi yaptıkları için, bu davranışı gösterdikleri için, yani vitorogeni bitmiş olan yaşlı tarlacı arılar, yani minyatür arılar bir anlamda e, ebatı küçülmüş olanlar, yani aç kaldıklarından dolayı ebatı küçük, küçülmüş olan arılar ya da işte beslenme, e, arı sütü eksikliğinden dolayı bunlar e, doğal olarak e, petek gözlerinden de küçük doğmuş olabilirler. Bu tür zayıf arılar, yani ömrü zaten kısa olan e, bu arılar bir de salkı aç vaziyette salkımdan düşüp e, e, dışa altta ölenleri dışarıya atmak için çaba gösterdikleri zaman bunlar ızgaralı olan kovanlarda, yani ön kovan girişi ızgaralı olan kovanlarda bu sefer ne yapıyorlar? Bunları dışarıya atmaya çaba gösterirken tamamen dışarıya atamıyorlar. Atamayabiliyorlar. Çünkü zaten ızgaradan en fazla bir arı geçebiliyor. Dolayısıyla bir arı kendisi, bir de taşıdığı arı, iki arı buradan geçemiyor. Ne yapıyor? Bunu dışarıya atamadığı için kovan girişine bunları yığma eğilimi gösteriyor. Yani do, do, dolayısıyla bunları e, kovandan dışarı fiziki olarak atamadığı için orada birikiyor bunlar, yığılıyor. Dolayısıyla bu ne yapıyor? Kovan girişini tıkıyor aynı zamanda. Yani hem içerideki havalandırma bozuluyor, havalanma bozuluyor. Özellikle kovan altı e, açık değilse içerideki e, karbondioksit seviyesi yükseleceği için içerideki küflülük miktarı daha da artıyor.
Dolayısıyla arkadaşlar bizim bu e, kovan girişini de iyice temizlememiz gerekiyor. Bu e, içerideki ölü arıların tamamını dışarı atmamız gerekiyor. Özellikle benim videolarda görmüşsünüzdür. Kovan önüne siyah e, araba paspası sermiştim. E, o ara, araba paspasının üstünde olan e, arıların tamamı bu şekilde ölen arılar. Yani kovanı kovan e, girişinden arılar bunları dışarı atabildiği için benim e, dikkat ederseniz varroa e, e, varroa yayılım e, önleyici tel ızgaralı olan kovanımdan bahsediyorum. Onun ön tarafı tamamen açık. Yani benim kovanın önünde bu kadar arı ölümü, e, doğal ölüm bunların hepsi. Görmemizin sebebi arının bunları dışarı atabilmesi. Ama sizin kovanlarınızda eğer bunun e, önünde ölü arı, özellikle gece donlarından sonra, yani gece soğuklarından sonra on gün on beş gün süreli gece soğuklarından sonra kovan önünde ölü arı göremiyorsanız bu büyük ihtimalle sizin e, arılarınızın dışarı atılamadığını ve kovan girişine tıkandığını, kovan girişinin e, ölü arılarla dolu olduğunu e, varsayabiliriz. O yüzden onları kon- kontrol etmeniz gerekiyor. Varsa öyle bir durum temizlenmesi gerekiyor. Izgaralı kovanlar için konuşuyorum. Kovan e, önü iki santim ve daha fazla açık olan kovanlarda arının e, bu tarz bir ön tıkanma e, olayı olmaz. E, olmaması lazım. E, şimdi dolayısıyla bizim bu temizliği yapmamız lazım ve kovanları e, temizliği yaptıktan sonra kurumaya bırakmamız lazım. Nemi önlememiz lazım. Arının e, ihtiyacı kuru bir yuva, kuru bir ortam. Gelelim çerçevelere. Arkadaşlar e, özellikle gelelim çerçevelere. E, zayıf kovan ve kuvvetli kovan arasında bir fark var. E, bunu görebildiniz mi e, bilmiyorum. E, zayıf kovan Eylül ayında bölme yapılmasına rağmen e, gücü altı çerçevelik olan gücü, basarak olan gücü e, şu anda kuvvetli kovanın e, olduğu güçle hemen hemen aynı. Yani bu ne demek? Hiç bölme yapmadığımız kuvvetli kovanı e, gücüyle şu anki e, Eylül ayında böldüğümüz e, iklim koşullarından dolayı, polen gelmesinden dolayı ve e, havaların iyi gitmesinden dolayı kovan gücü hemen hemen birbirine eşitlendi. Dolayısıyla bu kuvvetli kovanda e, kışa sokmadan önce, yani bal sağımından sonra yedi çerçeve yavrulu vardı. Ama e, diğer böldüğümüz e, kovanda da e, iki ya da üç çerçeve yavrulu vardı. Yani iki ya da üç çerçeve yavrulu kovan ile e, hemen hemen yedi çerçevelik yavrulu kovan birbirine şu anda eşitlenmiş oldu. Dolayısıyla ikisi de hemen hemen aynı itibarla çıkacak. Dolayısıyla aborjin agamızın kovanı da üç çerçeve yavruluydu. O da hemen hemen birbirine eşit. Dolayısıyla mera en fazla bu kadar bakabiliyor. Yani iki, iki buçuk çerçeve. Onu da tamamen çerçeve full yavru değil, e, el ayası kadar e, büyüklükte olan iki çerçeve. Yani toplasan üç çerçevedeki yavruları toplasan bir çerçeve yavru ya eder ya etmez önlü arkalı. Dolayısıyla meranın bakabileceği arının davranışı, kışlama davranışı bu. İster kuvvetli sok, ister zayıf sok, ister yani zayıf sok derken e, e, ılıman iklim, deniz kenarına yakın bölgeler için, bu kuşaktaki bölgeler için. Dolayısıyla arıyı kovanı kuvvetli kışa hazırlamanın fazla bir önemi kalmıyor. Ha, eğer kış uzun sürerse, yani bu sefer bu seneki gibi bir kış değil de bir kar değil de e, üç kar, dört kar, beş kar ya da geçen seneki gibi altı kar yaparsa bu sefer kuvvetli kovanın e, hayatta kalma şansı biraz daha artıyor. Ama zayıf kovanın e, avantajı ne? E, şu, e, zayıf kovan daha çok e, anası genç e, olduğu zaman ve zayıf kovanı ısıtmak daha kolay olduğu için, yani sizin sağlı sollu strafor koyup üstten benim yaptığım gibi yoga minderiyle sarıp beslemesini üstten verip e, gece donları olsa bile bu arının e, beslemeye sağlı sollu duvar ve üstten beslemeye erişimi